Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun oğlum? Şuna bak. Ne bakıyorsun lan? Artist misin oğlum sen? He? Sana diyorum lan. Memleketin sineği bile artist anasını satayım, hele bak. Beni mi döveceksin oğlum? Şşş. Sana diyorum lan. Tırşık. Hayırdır oğlum? He? Artist. Bak. Bakma lan öyle gözlüklü. Hele bak gözlere bak ne biçimdir ha. Odaklan lan. Ha. Üf. Yemin ediyorum palanın gözlükleri gibi. Lan ben kendimi görüyorum tepesinde. Hele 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 hele. Bak oradayım ha bak, kafamı kaldırıyorum indiriyorum bak. Allah Allah lan ne biçim bir şey lan bu bak. Bak elime bak. Allah Allah subhanallah bak bu beş. Bu dört. Bu üç. Bu iki. Uuu. Bu da bir. Lan Allah Allah subhanallah bu ne lan? Halbuki ne kadar ufak bir şeydir ha, hele hele hele. Bak. Tövbe ya Rabbi. Bak. beş dört üç iki bir. Allahu Ekber. Lan bu ne iş ya? Selam aleyküm. Hey kurban olduğum Allah'ım. Nelere kadirsin sen. Lan.